Programlamada Yeni Eğilimler Ünite 6 Özet. Paralel programlama. Paralel programlama, bir hesaplama probleminin eşzamanlı olarak birden fazla işlem birimi tarafından çözülmesini ifade eder. Günümüzde işlemciler genellikle çok çekirdekli olarak üretilmektedir. Bu nedenle paralel programlamanın önemi her geçen gün artmaktadır. Tek çekirdekli bir bilgisayarda günler sürebilecek problemler, paralel programlama sayesinde çok daha kısa sürede çözülebilmektedir. Grafik tabanlı işlemcinin özellikleri. Başlangıçta paralel hesaplamalar yalnızca merkezi işlemci birimleri, CPU, üzerinde gerçekleştirilirken, günümüzde grafik işlemci birimleri, GPU, de paralel işlemler için yaygın olarak kullanılmaktadır. Grafik tabanlı işlemciler, hafıza üzerindeki işlemleri son derece hızlı gerçekleştiren ve çok sayıda alt işlemci barındıran birimlerdir. GPU'lar, esnek hafıza yönetimi ile görüntü işleme ve basit aritmetik işlemleri oldukça hızlı bir şekilde gerçekleştirebilir. Başlangıçta yalnızca piksellerin renklerini belirlemek amacıyla kullanılan GPU'lar, günümüzde genel amaçlı hesaplamalar için de yaygın biçimde kullanılmaktadır. Yıldız yıldız merkezi işlemci ile grafik işlemci arasındaki farklar yıldız yıldız. Günümüzde GPU'lar, paralel işlem yapabilme kapasiteleri sayesinde farklı hesaplama uygulamalarında kullanılmaktadır. Ancak bu durum, merkezi işlemcinin, CPU, yerini tamamen aldığı anlamına gelmez. Her iki işlemci türü de farklı kullanım alanlarına sahiptir. Merkezi işlemci, CPU, daha az matematiksel işlem gerektiren, az kuyruklu ve seri çalışan uygulamalarda kullanılır. Grafik işlemci, GPU, çok kuyruklu, yüksek düzeyde matematiksel işlem gücü gerektiren ve büyük veri kümeleriyle çalışan uygulamalarda tercih edilir. CUDA mimarisi ve programlama dili. GPU programlamasında kullanılan en yaygın teknolojilerden biri CUDA'dır. CUDA, NVIDIA tarafından geliştirilen bir paralel hesaplama platformu ve programlama modelidir.
CUDA, C, C++ ve Fortran gibi diller ile GPU programlama uygulamalarının geliştirilmesine olanak tanır. CUDA teknolojisi, biyoinformatik, hesaplamaya dayalı finans, sayısal analiz, moleküler dinamik, medikal görüntüleme ve hava tahmini gibi birçok alanda kullanılmaktadır. Yüksek işlem gücü gerektiren uygulamalar için GPU programlama, büyük veri işleme süreçlerini hızlandıran önemli bir teknolojidir.